Yetişkinlerde olduğu gibi çocuklarda da sağlıklı diş etleri, sağlıklı dişlerin temelini oluşturur. Diş etlerinin sağlıklı olması için ağız hijyen uygulamalarının, özellikle de diş fırçalamanın düzenli yapılması ve bir alışkanlık haline getirilmesi şarttır. Çocuklarda yaşa uygun diş fırçası ve diş macunu seçimine özen gösterilmelidir. Kolayca kanayabilen, kızarmış ve yer yer şişlikler gösteren diş etleri çocukta ağrı ve hassasiyete neden olabilir. Çocuğun diş fırçalaması sırasında kanama olup olmadığına dikkat edilmeli ve ağız kokusu varlığı kontrol edilmelidir. Çocuğunuzda bu gibi sorunlar varsa hemen bir çocuk diş hekimine başvurun. Bu belirtiler diş eti hastalıklarının işareti olabilir. Çocuklarda diş eti problemlerinin erken yaşlarda başlaması veya başlamaya yatkın olmasında bazı hazırlayıcı faktörler veya bazı sistemik hastalıklar etken olabilmektedir. Sağlıklı bir diyet diş eti sağlığı için önemlidir. Çocuklarda şekerli atıştırmalıkların ve gazlı içeceklerin sınırlanması gerekir. Protein yönünden zengin dengeli bir beslenme ve özellikle vitamin alımı diş eti hastalıklarının engellenmesinde önceliklidir. Çocuklarda süt dişlerinin değişip daimi dişlerin ağızda görülmeye başlandığı altı on iki yaş arasında ve ergenlik çağında diş eti sorunlarında artış görülebilmektedir. Yine sallanan süt dişleri de bazı durumlarda diş etlerine zarar verebilmektedir. Çocuklarda diş eti sağlığına önem vermek, genel ağız sağlığını korumak için kritik bir adımdır.